Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom son zamanlarda yapmış olduğum alışveriş videosu olacak. Ee, birçok markalardan yapmış olduğum alışveriş var. Flormar'dan, Watsons'tan, Gratis'ten, Rossmann'dan yapmış oldum. Bu son dönem e, alışveriş indirimlerini yakalamış olduğum alışverişlerden bahsedeceğim. Hemen lafı uzatmadan tek tek bunların e, göstereceğim açık hallerini. İlk önce almış olduğum farlardan bahsedeceğim. İlk farım Maybelline'in almış olduğum yirmi üç numara olan farı. Işıltılı bir far. Hemen göstereyim. Bu şekilde. Sürümü de çok kolay. Çok hoşuma gitti. Bunun diğer farları da çok güzel. Ee, ilk bununla başladım. Zamanım olursa diğerlerini de artık alırım diye düşünüyorum. İkinci almış olduğum far da Essence'den almış olduğum bu far. yirmi bir numaralı. Ee, böyle morumsu böyle gibi mürdüm gibi bir renk. İlk aldığım zaman e, bunun tam bu rengi vereceğini, yani çok yoğun pigmentli olacak gibi düşündüm ama yanıldım. E, şöyle göstereyim. Görüldüğü gibi çok fazla pigmenti yok. Bunu böyle sürdüğüm zaman, buraya sürdüğümde neredeyse hiç pigment vermiyor. Ee, Essence'den daha tekli far alacağımı zannetmiyorum. Çünkü hayal kırıklığına uğradım. Ee, farlarım bu şekilde. Bir de kaş farı var. Pastelin. Muhakkak bunu görmüş, duymuşsunuzdur. Bendeki bunun sıfır bir numarası. Memnun kaldım mı diye sorarsanız evet, hoşuma gitti. Bununla kaşlarımı dolduruyorum. Bu tarafla kaşlarımızı sabitliyorsun. Burası biraz daha jelimsi olan kısmı. Ee, kaş farını indirimden almıştım. on liraya mı aldım? Öyle bir şeydi gene. Ee, memnun kaldım. Güzel. Diğerlerinin fiyatlarını tam hatırlamıyorum ama Essence'ın bunu altı liraya almıştım. Maybelline'in bu e, farında e, dokuz liraya aldım herhalde. O civarlarda olması lazım. Essence'den allık almıştım. Şöyle bir şey, Essence'de bazı ürünlerde özellikle yüzde elli indirim oluyor. Rengine göre mesela renginden bir tane iki tane kaldıysa bunu yüzde elli indirime koyuyorlar. Bu numarasında da yetmiş numarasında da ben gittiğimde o gün yüzde elli indirimi vardı. Gül kurusu bir rengi.
Şöyle gösterebilirsem. Bayağı hoşuma gitti. Yani fardan daha çok pigmentli allığı. Bunu almıştım. yüzde elli indirim ne kadardı? dört, dört buçuk lira falan herhalde bunun. Siz de Essence'de bu indirimleri muhakkak takip edin. Rujda oluyor, rimellerde oluyor, allıklarda oluyor. Tek tek indirime koyuyorlar. Hazır Essence'den gitmişken bir de şunu paylaşayım. Transparan pudrası sıkıştırılmış halde bulunan. Böyle tabii çok fazla pigment vermiyor ama makyajı sabitlemek için güzel. Diğer far paletim de e, Wet n Wild'dan almış olduğum bir far palet. E, bu şu şekilde, bizim bu tarafta İstanbul'da e, Gratis'in outlet bölümleri oluyor. Outlet bölümünden almıştım. Bu outlet nasıl oluyor? İşte e, açılmamış ve kırılmış hasarlı ürünleri outlet'e e, atıyorlar. Bunu da sadece bu görmüş olduğunuz gibi siyah kısmında bir şu kısmı yoktu. Bunu o yüzden outlet tarafına koymuşlar. Diğer tarafların hepsi sağlamdı. Bunun normal fiyatı e, indirimsiz hali otuz lira falan olması lazım. Ben bunu kaça aldım? Burada yazmıyor. Ben bunu beş T L'ye aldım. Evet, şu farı ben beş T L'ye aldım. E, sizin de eğer varsa outlet var mı bilmiyorum. Hani başka illerde veya İstanbul'da, ben Anadolu tarafındaki Ümraniye'de, Ümraniye'de bulunan Gratis'in outletinden almıştım. Başka nerede var hiçbir fikrim yok ama bence bir araştırın. Çok güzel e, in, ürünler outlet tarafında indirimde olmuş oluyor. Diğer bir farım da bu New York Color'ın paleti. E, bu palet e, nasıl bir şey? Bunu ben almadım. Arkadaşım hediye etmişti bana. E, gene de göstereceğim. Şunu çok hoşuma gitmişti gördüğüm zaman. Burada farlar var. Burada aydınlatıcısı var. Burada da e, far bazı bulunuyor. Yani bu paletin içerisinde her şey mevcut. Benim hoşuma gitmişti o yüzden. Ve şu iki rengi çok hoşuma gitmişti. Şimdi onları göstereceğim. Şu şekilde bayağı pigmentliler. Bu biraz mat, bu biraz daha simli gibi ama e, bu iki rengi için zaten bayılmıştım buna. Bu New York Color'ın da e, paleti bu şekilde. Renkleri gayet pigmentli. Fiyatı da gayet uygun. Kesinlikle New York Color'ın paletlerine bakmanızı öneririm. Diğer bir ürünüm de e, asetondan, dost aseton değil, oje çıkarıcıdan bahsedeceğim. Watsons'tan almıştım. iki lirada üç lira uygun diye fiyatı bir deneyeyim dedim. E, gayet de memnun kaldım. Watsons'ta yolunuz düşerse asetona, aseton değil, oje çıkarısına <laughs> ihtiyacınız varsa bu asetonsuz oje çıkarısını önerebilirim.
Diğer bir ürünüm de Himalaya'dan almış olduğum bir maske. Bunu da gratisten almıştım. Gratis indiriminden almıştım hatta sekiz lira dokuz liraya almış olmam lazım. Soyulan bir maske. İçerisinde badem var, ananas var, salatalık var, bektaş üzümü denilen birçok güzel meyveler bulunuyor. Denedim mi? Evet denedim. Ama ben bunu denerken çok ince sürmüşüm maskeyi. Çok ince sürdüğüm için soymada sıkıntı yaşadım. O yüzden böyle bir maske alıyorsanız eğer birazcık daha kalın sürmenizi öneriyorum. E, soyduktan sonra evet cildimi bir rahatlama hissettim. Hmm, hoşuma gitti, temizlendiğini, ferah kaldığımı hissettim. Onunla ilgili herhangi bir şüphem yok. Yani gayet güzel. Tek önereceğim şey ince sürmeyin, kalın sürün maskenizi. Onun dışında gayet de memnun kaldım. Geçiyorum hemen Gosh'tan almış olduğum bir e, temizleyici. Bunu arkadaşım Esra önermişti bana. Kendisi almış Gosh'tan. Bunu bir tane daha herhalde ikili almış. Ee, sonra dedi ki bana niye almadın? Gitmiş bana sadece bu kalmış. Bu temizleyicisi. İkisi bir arada olan bir temizleyici bu. Yani hem tonik görüyor hem de nemlendiriyor. Ee, bir pamuğa sürüyorsunuz. İşte yüzünüzü yıkadıktan sonra tonik yapmak için gayet güzel. Hoşuma giden bir ürün oldu. Şimdi Flormar'dan almış olduğum alışverişime geliyorum. Flormar'da yüzde yetmiş indirim vardı. Ne aldım ben buradan? Kamuflaj paletini çok merak ediyordum. Kamuflaj paletinden aldım. Ee, bunun içerisinde işte her kamuflaj paletinde olduğu gibi beş tane renk bulunuyor. İşte mor, yeşil, pembe, turuncu ve beyaz renkler bulunuyor. Bunu nasıl kullanıldığıyla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Ee, ama kısaca hemen bahsetmek gerekirse işte mor olan soluk, soluk kalmış yüzünüzün kısımlarını kullanıyorsunuz. Yeşil olan e, kızarıklıklarınıza, işte sivilcenize veya yüzünüzdeki kızarıklık varsa onu kullanıyorsunuz. Pembe olan genellikle şu ikisini beraber kullanılıyor. Bunlar göz altınızı kapatmak için, morluklar için kullanılıyor. Hangisi iyi geliyorsa kendiniz deneyip görmeniz gerekiyor. Bu biraz daha kapatıcı hani özelliği var da bu daha çok morlukta kullanılıyor. Bu da highlighter, aydınlatıcı olarak kullanılıyor. Bununla ilgili daha geniş bir video yapacağım. Ee, denedim, memnun kaldım mı? Evet, e, gayet yeşil özellikle çok kullandım ben. Kızarıklıklar üzerinde. Ee, gayet de başarılı buldum. Güzel kapatıyor kamuflaj paleti Flormar'ın. Ve indirimli halini ben bunu kaça aldım? Ee, yüzde yetmiş zamanında on dört doksan mı o civarlarda, yani on beş liraya aldım diyebilirim. Kesinlikle kaçırmayın bence. Flormar'dan almış olduğum diğer bir üründe bu beş liraya düşmüştü bu lip gloss.
Ve kasanın yanında olur ya hani indirimli ürünleri. Bu hangisi numarasıymış? Şöyle bakalım. sıfır üç numarası. Evet. sıfır üç numarasını aldım. Mat bitişli, bitişli diye söylediler bana. Extreme Color diye bir ruju. Aslında lip gloss değil de ruj olarak diyebilirim. Ee, şöyle bir yapısı var. Şöyle bir rengi var. Gayet rengine bayıldım. Ama şöyle bir şey var. Ben dudağıma sürdüğüm zaman tam bu rengi vermedi. Ee, dudağımın renginden dolayı herhalde biraz daha açık e, durdu. Matlaştı mı? Evet. Yani sürdükten bir iki dakika sonra dudağınızda matlaşan bir yapısı var. Diğer renklerini alsam mıydım ne düşündüm ama sonra vazgeçtim. Neden? Ee, bilmiyorum ama ben de birazcık yapış yapış bir his bıraktı dudağımda. Matlaştı gibi oldu ama böyle süper bir mat bitişli olmadı. O yüzden sadece bunu aldım. Bununla yetindim diyebilirim. Diğer bir Flormar'ımdan almış olduğum ise highlighter'ı. Kutusuna bayıldım. Özellikle şuraları kadifemsi bir highlighter. Hemen açıp göstereceğim. Ben biraz daha pembemsi yapıdakini aldım. Şöyle koyayım. Bu şekilde görünüyor mu bilmiyorum ama ben yine bir süreyim. Şu an kameradan ne kadar görünüyor farkında değilim ama şöyle bir ışıltısı var. Ee, hoşuma gitti, evet. Yani sıvı bir highlighter. Ee, merak ediyordum nasıl rahat kullanılıyor mu diye. Gayet de memnun kaldım. Ne kadar aldım hiç hatırlamıyorum indirimli halini. Ee, ama sıvı bir highlighter arıyorsanız bu Flormar'ın highlighter'ını kullanmanızı öneririm. Tam bunu alırken o sırada da dediler ki bunun bir fırçası var, bunu da almalısın. Ee, şöyle bir fırçasını da aldım. Nasıl bir fırça bu? Spatulalı bir fırça. Şu kenarındaki spatula ile sıvı, işte fondöten olabilir, highlighter'ı alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. İşte buradan alıp sonra e, yüzünüze uyguluyorsunuz. Gayet hoşuma gitti. E, şu yapısı da çok yumuşaktı. Bunu fondötenle kullanıldığını söylüyorlar da ben bunu fondöten kullanamam gibime geliyor. Ben, ama sıvı fondöten almak için spatulası gayet hoşuma gitti ve indirimdeydi bu da. dokuz liraya düşmüştü herhalde. Hoşuma gitti ve o yüzden bunu da aldım. Şöyle göstereyim.
Fırçayı aldıktan sonra da dedim ki bir fırça temizleyicisi mi alsam. Sonra Flormar'ın bu Blush Clear'ini deneyeyim dedim. E, aldım bir hevesle. Ne kadar aldım tam hatırlamıyorum. beş liraydı herhalde, gene indirimli hali. Sonra geldim evde bütün fırçalarımı temizlemeye karar verdim. Bunu al işte alıyorsunuz. Böyle fırçanın üzerine döküyorsunuz. Sonra fırçanızı yıkıyorsunuz. Denedim e, bunu. Üzerine döktüm fırçanın falan. Suyun altına döktüm. Çıkarmadı. Yani dedim acaba ben mi yanlış yapıyorum? Arkasını okudum. Arkasını da böyle söylüyor. İşte fırçayı dökeceksiniz. Sonra fırçayı işte yıkacaksınız diye. Ee, çok memnun kalamadım. Ya ben kullanmayı bilemedim. Ya da bu kadar çıkarabiliyor. Çok çok rahat e, temizlemedi fırçamı. Onu söyleyeyim. Belki bilmiyorum, ben yanlış yapmışımdır, bilmiyorum. Ben ne yaptım? Bunu aldım. <laughs> Fırçanın üzerine döktüm. Sonra fırçamı gittim. Makyaj temizleyicilerimle yıkıyorum fırçalarımı. Onunla tekrar yıkadım yani. Bir şey, bir katkısı olmadı bana. Ama deneyeceğim. Başka yöntemlerle beraber denemeye devam edeceğim. <laughs> Sonra Flormar'dan almış olduğum son iki ürünüme geldim. Şu bunları görmüşsünüz, duymuşsunuzdur. Flormar'ın muhteşem ojeleri, yedi gün boyunca kalıcı olduğunu iddia eden ojeleri. İddia eden diyorum. Çünkü ben çok memnun kalmadım. Şöyle bir şey, ben iki tane daha arkadaşıma aldırdım. Bir Esra'ya, videoda <laughs> bahsetmiş oldum Esra'ya. Bir de başka arkadaşıma e, Sebahat'e. Dedim ki hadi gidelim şu Flormar'ın işte ojelerinden alalım, çok iyiymiş falan diye. Kızları soktum. Herkes ikişer ikişer herhalde aldırttım böyle. Ben eve geldim, bunu bin bir hevesle denedim. İşte ilk önce arkasına yazan bütün talimatları da yaptım. İşte saydam ojemi sürdüm. Ondan sonra iki kat bunu sürdüm. Sonra biraz sonra da bu siyahı sürdüm falan. Ertesi gün kalktım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Kenarlarından atmaya başladı. Sonra dedim herhalde ben yanlış yaptım. Gittim dedim ki işte Sebahat'e <laughs> sordum. Dedim e, ojen dedim hani senin çıktı mı, benim çıkmaya başladı, yanlış mı yaptık falan. Yok dedi, benimki de çıkmaya başladı. Hayda, sonra dedim ki herhalde biz yanlış sürdük. Sonra tekrar denedim ben. Bu sefer dedim ki acaba altına saydam oje sürmesek mi? Belki o çatlatıyordur diye. Saydam oje sürmeden denedim. İşte gene aynı şekilde iki kat bundan sürdüm. Sonra tekrar bundan sürdüm. Gene bir faydası olmadı. Gene çatladı. Kır ya böyle bir çatlamak değil ya. Bunu sürüyorsunuz ya, bu kenarlarına bu böyle kağıt gibi ayrılmaya başladı. Ben çok inanamadım yani bunun yedi gün kalı, kalıcı bir oje olduğunu. İşte bu siyah olan U V ışını gibi görev görüyormuş. Kalıcı oje görevi görüyormuş diye falan.
Yani bizde o zaman bir anormallik var. Biz beceremedik. Ama siz memnun kaldıysanız tabii ki olabilir. Ben çok fazla memnun kalmadım. Bu ay içerisinde yapmış olduğum alışveriş dışında bir tane daha bir üründen bahsetmek istiyorum. O da bu Ahmet Batman'ın Korkma Kalbim kitabı. Bana e, hediye geldi bu kitapta. Ve ben bunu iki günde soluksuz bir şekilde okudum. Gayet çok güzel bir kitaptı. Eğer ki böyle aşk dolu e, kitapları seviyorsanız Ahmet Batman'ın bu Korkma Kalbim kitabını kesinlikle size öneririm. Evet arkadaşlar, bu ay içerisinde yapmış olduğum alışverişler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen e, beğen tuşuna basmayı unutmayın ve diğer videolarımı izlemek için de kanalıma abone olun. Hepinizi çok çok öpüyorum. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.